Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün Clarissa Estes'in Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabından bahsedeceğim. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Her ne kadar adında kadınlar geçse de, kadın hikayeleri, masalları olsa da aslında bu sadece kadınları değil hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü hepimizin içinde eril ve dişil enerjiler var ve her birine değer vermek, kullanmak, yeri geldiğinde öne çıkarmak bizim için en sağlıklı yol. O yüzden benim bu kaydedeceğim bölümde adı her ne kadar kurtlarla koşan kadınlar olsa da aslında hepimiz için, duranlar için, koşanlar için, koşamayanlar için, ayağa kalkmakta zorlananlar için diyerek bu kitaptan altını çizdiğim bazı cümleleri paylaşıp her zaman olduğu gibi üzerine sesli düşünerek bu bölümü kaydedeceğim. Şimdi kitap oldukça kalın, kompleks, karışık. Birçok insandan ben bu kitabı aldım, başladım, okuyamadım, devam edemedim, bıraktım falan gibi şeyler duyuyorum. Çok normal. Bence bu kitap aldım elime, başladım ve devam edip okuyacağım kitabı değil. Bence bir böyle elinin altında durması gereken, arada karıştırabileceğin, arada birkaç sayfa okuyup bırakabileceğin bir çapraz okuma kitabı diye düşünüyorum. Ben kitabı 10 sene önce okumuşum, kayıtlarıma baktım ve o zaman da hatırlıyorum karışık karışık karıştırarak okumuştum. İleri geri, önden arkadan ve bir çapraz okuma kitabı gibi kullanmıştım. Sadece bir hafta sonu yoğun yoğun okuduğumu hatırlıyorum. Zaten eski fotoğrafları ve notlarımı karıştırırken bu bölümü yapmaya karar verdim. Oradan bir fotoğraf bulunca. Bir hafta sonu böyle çok yoğunlaşıp kitapla zaman geçirmiştim ve bu az sonra paylaşacağım cümleleri de o hafta sonu kaydetmişim. Ve şimdi çok fazla üzerine kafa yormadan, çalışmadan o notlarımı önüme getirdim ve sesli bir şekilde üzerine burada düşünmeye başlayacağım. Kendine gerçeği söyle ve gerçekle yüzleş. Neysen osun, kendinle yüzleş. Sana öğretilen senle değil de içinde, içgüdülerindeki gerçek senle. Şimdi her zaman olduğu gibi söylemesi kolay, benim için de okuması kolay bir cümle bu. Peki kendine gerçeği söylemek ya da kendinle yüzleşmek ne demek? Bunu nasıl yapacağız? Ben şimdi bu cümleyi okudum, sen duydun, tamam okey hadi bakalım yüzleşiyoruz falan gibi mi olacak? Hayır, öyle olmuyor.
Nasıl olacak? Bu podcast'ın farklı farklı bölümlerinde işte kendinle dost olmak, kendine yaklaşmak, otantik olmak, farkındalık gibi konular üzerinden bolca konuştum. Aslında her birini sana uygun gelen pratik her neyse yavaş yavaş, çok da kendini korkutmadan, çok da üzerine yüklenmeden günlük hayatını yavaş yavaş almak. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben nasıl hayatımda buna yer açıyorum? Bizim duygularımız sürekli değişiyor. Bize işaretler gönderiyorlar. Bize mesajlar gönderiyorlar. Ve mesela üzgün hissettin, öfkeli hissettin, heyecanlı hissettin. Ya da bir şeyi kıskandın. İçinde böyle bir ateş yanmaya başladı. O an o tepkiyi karşındakine veremiyorsun. Ya da yeri ve zamanı değil. Ya da diyelim ki çok büyük tepkiler verdin ve çok pişman oldun. Eğer üstünü şöyle bir süngerle kapatmadan içine bakmaya cesaret edersen, bu kendinle konuşmak olur, defterine yazmak olur. Eğer çok ileri seviyede senin başa çıkamayacağını düşündüğün bir şeyse güvenilir bir terapiste gitmek olur. Ama burada önemli olan şey önce ben böyle bir şey yaşıyorum, ben böyle bir şey hissediyorum, ben böyle bir şey düşünüyorum diyebilmek. Zaten sen bunu dedikten sonra, yani hiçbir şey yapmıyorsan bile defterine ben şuna çok öfkelendim, çok sinirlendim ya da o şunu şunu yapmış çok kıskandım yazmak bile şifa kapısını aralıyor. Yani bu kendinle yüzleşmek, kendini kabul etmek aslında böyle çok ben buyum işte beni böyle kabul edine gelene kadar önce hissettiklerine, düşündüklerine, zihninden geçenlere sadece böyle bir kenarda durup izleyen bir çocuk gibi kendine bakabilmek diyebilirim. Zaten bu pratiklere başladığın zaman başka şeylere de vesile oluyorlar. Yani sen kendini ruhsal olarak da zihinsel olarak da dinlediğin zaman aslında bedenini de dinlemeye başlıyorsun. O yüzden aç olmadığın zaman önüne dünyanın en muhteşem yemeği gelse bile hayır ben aç değilim ve şu an yemeği tercih etmiyorum diyebiliyorsun. Aman önüme bir şey konuldu ve çok ayıp olacak, yemezsem rezil olacağım falan gibi şeyler senin kim olduğunun ve ne hissettiğinin önüne geçmemeye başlıyor. Dolayısıyla sen kendine yaklaştıkça aslında ruhsal ve fiziksel olarak da iyileşmeye başlıyorsun. Çünkü nasıl ki aç olmadığın zaman bedenini almak istemediğin yiyecekler varsa ruhunun da kabul etmediği insanları, ilişkileri, sözleri, hakaretleri, baskıları dünyana almamaya başlıyorsun. Evet, çok kısaca toparladığımı düşünerek bence çok uzun anlattım ama neyse buraya kadar geldiyseniz devam edebiliriz.
Zamanla olacak her şey. Sezgilerine güven. Acele etme, dinle. Az önce söylediğim gibi yani böyle hop böyle bir elimi şıplatacağım parmağımı ve ikinci günü tamam artık karar verdim. Ben özgür işte vahşi kurtlarla koşmaya başladım. Kendime de gerçeği söyledim falan gibi olmuyor. Kendi kendimize yaptığımız minik pratiklerde, hayatımıza dahil ettiğimiz güzel alışkanlıklarda minik minik adım adım. Burada önemli olan şey süreklilik ve sabır. Sabırla, sürekliliği devam ettirerek, bunları tekrar ederek aslında hayatımızdaki birçok şeyin de aslında anahtarı bu. Bu motivasyon konusunda da öyle, başladığın şeyi bitirmekte de öyle. Bu podcast'te çokça konuştuk. Bana çokça gelen bu sorular vardı ya, hani nasıl motive oluyorsun, nasıl bu kadar bölüm yapıyorsun falan. Çünkü hani burada da söylediğim gibi bir günde bir motivasyonla, bir duyguyla harekete geçmeyi beklemiyorum. Aynen burada da olduğu gibi kendimize zaman ve alan tanımak. Çünkü şu anda değiştirmek istediğin ya da işte gitmek istediğin bir yer var. Ya olduğun yeri değiştirmek istiyorsun hayatta diyelim. Sen oraya bir gecede gelmedin. Dolayısıyla da kendimize haksızlık etmeden, şefkatle yaklaşarak yavaş yavaş böyle bir sakince o sürecin de keyfini çıkaracak ortamı yaratmak da güzel olabilir. Gördüklerin ürkütecek seni, biliyorum. Belki kaçıp gitmek isteyeceksin. Görmezden geleceksin. Ama dayan, hazinen içinde. Ona sahip çık. Çalmalarına izin verme demiş. Şimdi hani bu terapilerde de olur. Hatta yakın zamanda Instagram'da Adem'in terapilerini paylaşıyorum. Adam birkaç seansta bir tamam çok teşekkürler ama bu benim son seansım <laughs> diye terapi odasını sürekli terk etmeye meylediyor. Çünkü yani normal şartlarda aslında hayat böyle akıp giderken farkına varmadığımız şeylerden rahatsız da olmuyoruz. Ama kendimize bakmaya başladığımız zaman sadece hazinelerimizi, iyiliklerimizi, kanatlarımızı falan görmüyoruz. Bizim hepimizin gölge yanları var, karanlık taraflarımız var. Ama bu da kötü bir şey değil aslında. Biz o yin yang gibi, yani o siyahla beyaz gibi bütün renkleri, bütün tonları içinde barındıran varlıklarız. O yüzden aslında gölgeden de karanlıktan da beslenebiliriz. Onları da bir ışığın gireceği kapı olarak görürsek oradan da yürüyebiliriz. Zaten etrafınıza baktığınız zaman sevdiğiniz, takdir ettiğiniz, beğendiğiniz işte bilim adamı olur, sanatçı olur, yazar olur, oyuncu olur. Hepsinin gölge tarafını dönüştürme hikayesidir aslında.
O gölgeyle yüzleşir, ondan rahatsız olur ya da ondan önce kaçmaya çalışır, sonra onunla bir yerde tekrar buluşur, sonra onu bir esere dönüştürmeye başlar, üretmeye başlar. Kendi gölgesine, karanlığına bakmaya cesareti olan kişi zaten aydınlığa adım adım çıkmaya başlıyor. İşte bunun için de biraz cesaret gerekiyor. Öyle her gördüğüm şeye bayılmak zorunda değilim. Kendimdeki her şeyi ay harika süper diye alkışlamak, takdir etmek zorunda değilim. Ama kendi yolumda ilerlerken çabamı takdir edebilirim. Çabanın sonucunda gördüğüm şeyi beğenmek zorunda değilim. Ve orada şunu düşünebilirim. Evet, şu halini beğenmiyorum. Bendeki şu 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 döngüleri beğenmiyorum. Peki o zaman sonraki adıma geçeceksin. Biraz zaman ve alan vererek kendine bununla ilgili ne yapabilirim ve sonrasına bakacaksın. Kendin olmak zor, yıpratıcı, tehlikeli ve riskli. Ama sana dayatılanları yaşamaktansa o riske girmelisin. Unutma, hem kalıp hem gidemezsin. Görmen gereken her şeyi gör ve dayan. Şimdi bu kendin olmak konusu, ben bir bölüm yapmıştım otantik olmakla ilgili. Hayatın her döneminde ve her alanında %100 otantik olacağız diye bir iddiamız olamaz. Yani hani tek başımıza bir dünya üzerinde yaşasaydık belki ama yani şu anda bu mümkün değil. Ama elimizden geldiğince kendimizi ortaya koyarak, otantik tarafımızı yaşayarak gitmek aslında hayatın o anlamını hissetmemize ve tatmin olarak bir hayat sürmemize yardımcı oluyor. Ama burada söylediği gibi her şeyin bir bedeli var. Kendin olmak ne demek? Sana uymayan şeylerden, ruhuna iyi gelmeyen şeylerden uzak durmak demek. Yani sahteliklerden, sahte ilişkilerden, durduk yere birilerini alkışlamak zorunda kalmamaktan, beğenmediğin, tiksindiğin bir şeye "aa elinize sağlık çok güzel olmuş" dememekten geçiyor. Bunların da bir bedeli var. Bazen yalnız kalırsın, bazen desteklenmezsin, bazen böyle yolun kenarına tek başına düşmüş gibi hissedebilirsin. Olabilir, hepsi mümkündür ama biraz büyük resimde baktığımız zaman kolektifte yalnız olmadığını hatırlamak ve ancak bu yalnızlık ve bu tek başınalıktan yolu geçenlerin ışığa çıktığını hatırlayarak kendine destek olabilirsin. Ha, ben bunları söylüyorum diye hayatın her alanında, bütün toplantı masalarında "ıy iğrençsiniz hepiniz" <laughs> falan demeye gerek yok. Ama belki bir dengelemek, elinden geldiğince doğru iletişim kanallarını kullanarak kendini ifade edebilmek ya da fırsatın ve imkanların varsa ya da o imkanları yaratarak öyle ortamlardan olabildiğince uzak durmak diyebilirim.
Yani şey garantisi vermiyorum. Kendin olmayı seçince muhteşem, konforlu bir hayat seni bekliyor diyemem. Daha doğrusu oraya doğru bir gidiş var ama hani böyle alevli köprülerden geçebilirsin. Yani belki de bir yatırım tavsiyesi değil bu söylediklerim. Neyse. Küçük kız çocuğunun en büyük yükümlülüğü kibar ve nazik olmak. Hayır, bu kadar kibar olmak zorunda değilsin. Kendi doğrularını bul. Kendine dönmeye vakit ayır. İşinden, eşinden, arkadaşından, çocuğundan ayrı. Sadece senin olduğun, sadece senin için olan bir vakit. Şimdi bu zaten bu podcast'te her zaman her zaman konuştuğumuz bir şey. Kendine ait bir hayatı olmayan, o hayata sahip çıkamayan hiçbir anne ya da baba çocuğuna bu güzelliği veremez. Sende olmayan bir şeyi başkasına veremezsin. Zaten aslında öğrettiklerimizi, bak bu böyle dediklerimizi falan almıyor çocuklar. Bizim yaşadıklarımızı, davranışlarımızı, bizim döngülerimizi alıyorlar. Bununla ilgili de çok bölüm yaptım. Özellikle İyi Aile Yoktur kitabı Nihan Kaya'nın bu konuda muazzam bir kaynaktır. Burada bahsettiğim maddelerden, cümlelerden, işte kendine gerçeği söylemek, kendinle yüzleşmek konusunda cesareti olanlar Nihan Kaya'nın kitaplarını okuyarak bu adımı atmaya başlayabilirler. Yıkıcı sevgililerden, yıkıcı ilişkilerden, yıkıcı güçlerden uzak dur. Çünkü kimse içindeki canlı enerjiyi bastırmamalı. Alt üst olabilirsin ama bırak içindeki güç seni düzlüğe çıkarsın. Şimdi hemen bir bölüme ışınlamak istiyorum. Yakın zamanda yaptığım Asmalı Konak bölümü bize tutkulu bir aşk hikayesi olarak sunulan bir toksik ilişkinin şifrelerini çözdüğüm bölüm diyebilirim. Şimdi hani o bölümde de bahsetmiştim. Toksinler bize ne yapıyor? Bizi hasta ediyor. Uzun vadede daha böyle ağır hastalıklara sebep oluyor. Kendimizi iyi hissetmiyoruz gibi gibi şeyler. Toksik ilişkiler, burada bahsettiği yıkıcı sevgililer, yıkıcı ilişkiler, yıkıcı güçler de aynen üzerimizde böyle bir etkiye sahip. Kolay bir şey değil. Çünkü bizim dünyamızda işte aile şudur, anne budur, baba budur, işte sevgili budur, eş budur gibi kodlamalarımız var. Evet, keşke gerçek hayatta, ideal hayatta olduğu gibi öyle olsa. Ben mesela mentörlük yaptığım görüşmelerimde özellikle kariyer konusunda işte yeni pozisyona hazırlanan kişiler, değerlendirme merkezlerine hazırlanan kişilerle çalışma yaptığımda hep şunu söylerim.
Ben sana şimdi bu işin idealini anlatacağım. Yani karşına bu konuyu çok iyi bilen, yetkinlik bazlı mülakatı çok iyi bilen ve uygulayan bir insan kaynakları uzmanı gelirse bu görüşmeyi şöyle şöyle yapacaktır. Ama gerçek hayatta maalesef ki çok azımız o yetkinlikteki kişiyle görüşüyoruz diyerek kendilerine bazı bilgiler, bazı tüyolar, bazı taktikler anlatıyorum. Aslında hayatta da böyle. Yani az önce söylediğim gibi evet, o idealimizdeki şeyler umarım hepinizin karşısına çıkar. Hepinizin bambaşka alanlarda en az bir kere karşısına çıkar umarım. Ama ortalamaya baktığımız zaman öyle değil. Şimdi önce o gerçeği kabul etmek. Bunun için de Alice Miller'ın Yetenekli Çocuğun kitabı, dramı kitabı harika bir kaynaktır. Onun dışında Beden Asla Yalan Söylemez kitabı da bu konuda gayet güzel bir adımın başlangıcı olabilir. Önce hani böyle çok kutsal, dokunulmaz yerlere koyduğumuz kişileri oradan masanın üstüne dizeceğiz, yan yana koyacağız. Sonra da kendimizle ve onlarla yüzleşmeye başlayacağız. Kolay bir şey değil ama yapmazsak hayatımız elden gidecek. Bütün hastalıklar, mutsuzluklar, depresyon, daha ben böyle kötü şeyler saymayayım ya. <laughs> Yani bölümü böyle çok karanlık yapmayayım. Hayat enerjini tanı, onu koru, gizil doğasına önem ver. Neysen olsun, içinde fısıldayan ne olmak istiyorsa o olabilirsin. Kim olduğunu unutma. Sen, sen oldukça parlayacaksın. Başkaları değil, sen kendi hayatını ele geçirmelisin. Şimdi sen çok para kazanan ve çok ünlü olan bir, ne bileyim, işte aktör falan olabilirsin. Ama bu senin içinden geçen bir şey değilse, akşam evine gidip kapıyı kapattığın zaman yorganın altında ağlayacaksın. Günlüğüne yazacak kadar bile enerjin kalmayacak. Eğer bunun tipi güzel, bu çocuktan iyi oyuncu olur, iyi para kazanır falan diye birileri seni gazladıysa, iteklediyse falan, seni alkışladıysa, pohpohladıysa maalesef ki sonuç yine de o yorganın altındaki gözyaşlarıyla sonuçlanacak. Önemli olan dışarıdan neyin nasıl göründüğü değil. Zaten içinden yükselen bir şey varsa, böyle ne bileyim canın sürekli işte tahtalarla oynamak, oymak, kesmek, bir şeyler yapmak istiyorsa sen zaten o işle ilgilendiğin zaman parıl parıl parıldarsın yani. O hangi meslek dalı, ne iş olduğunun falan da bir önemi yok. Bir şey içinden yükseliyorsa onunla en azından uğraşmak için kendine şans vermek zorundasın. Bir sürü insanla çalışıyorum yıllardır. Kendisi için uygun bir iş arayan, uygun olsun, bana uygun olsun, işte benim yeteneklerimle uyuşsun, ben hala bulamadım, 30'uma geldim bulamadım, 40'ıma geldim bulamadım falan filan. Şimdi çalışmaya başlıyoruz.
Bu soruları sorduğum zaman, az önce bahsettiğim örnekler gibi bazı örnekler üzerinden gittiğimiz zaman her zaman içinden yükselen ses için bir bahanesi var. Sonra soruyorum, yani bu kimin fikri diyorum. Bambaşka isimler çıkmaya başlıyor. Yani biz otomatik olarak dışarıdan gelen şeylerle kendimizi kapatma, bastırma, belki de kendi zevklerimize, heyecanlarımıza, eğilimlerimize, tutkularımıza kendimiz değer vermiyoruz. Kendimiz onların puanını düşük tuttuğumuz için geriye geriye atıyoruz. Sonra da uygun işi bulmak için danışmanlarla çalışmaya çalışıyoruz. Evet. Geçmişinden kaçamazsın. Öfkeni yaşa, tepkini ver. Ama yaratıcı gücünün önüne geçmesine izin verme. Geçmişi geçmişte bırak ve devam et. Şimdi eğer sadece geçmişi geçmişte bırak ve devam et deseydi ben burada şiddetle karşı çıkardım. Bir dakika ya, bırakmadan önce bir oradan da bir şeyler alalım. Yani bu otopsi yapmak gibi bir şey. Evet, ölmüş, cesedi almışız, masaya yatırmışız, otopsi yapacağız ama her gün her gün her gün otopsi yapıp sonra üstüne analizleri konuşup kahve içersek zaten taşikardiden gideriz. Onu kastetmiyorum. Şimdi geçmiş de bizim için bir kaynak. Hatalarımız, pişmanlıklarımız, öğrendiklerimiz, öğrenemediklerimiz, tekrar ettiğimiz döngüler, hepsi hepsi birer kaynak. Önemli olan bu kaynakları verimli bir şekilde kullanabilmek. Ne dersler aldım? Ne yaptım işe yaramadı? Ne yaptım çok güzel işledi? Bunları kendimize hatırlatmak. Belki de geçmişle böyle bir muhasebe yapmak ve sonunda bir şekilde helalleşmek. Helalleşmek unutmak değil. Geçmişte yaşanılan bütün kötü şeylerin sorumlularını affetmek de değil. Ama sırtında bir kambur gibi taşımadan önüne rahatça bakabilecek hale gelebilmek. Çünkü burada önemli olan şey burada söylediği gibi senin yaratımının o fresh, taze enerjili hayat enerjinin önüne geçmemeli. Yani geçmiş seni böyle yakalayıp aşağıya doğru Harry Potter'daki ruh emiciler gibi çekmemeli. Yaratma yeteneğimiz bize en büyük hediye. Ona zaman ayır, hiçbir şeye değişme ve ona saygı göstermeyenlerden uzak dur. Diyelim ki çok basit bir hobin var. Minik minik kumaşlarla minicik kumaş tokalar yapıyorsun ve yüzlerce renkte yüzlerce toka yaptın. Ama o kadar keyif alıyorsun ki yapıp yapıp kenara koyuyorsun ve biri geliyor şey diyor. Ne bu ne ya? Ne işe yarayacak ya? Bunu yapacağına iki kitap okusaydın. Bunu yapacağına part-time bir işte çalışsaydın. Bunu yapacağına falan filan filan. Şimdi Onun ne söylediği umrumuzda bile değil. Ha, sana şöyle bir fikir verebilir. Evet ya, bunları ben bir şey için kullanabilirim. Mesela onlu paketler yapıp satışa koyup gelirini de şuraya bağışlayabilirim falan gibi. Ama orada asıl önemli olan şey senin o bir şeyi yaratırken akış ve mutluluk ve rahatlık ve neyse artık o içinden güzel şeyler geçerek, yaparken zamanı unutarak o akışta olman. Sonra onlarla ne yapacağın düşünülür. Böyle negatif şeyler bazen işe de yarıyor. Böyle gölge çelme takanlar falan, ruh emiciler. Aslında çok da bozuluyorsan, sinir oluyorsan orada senin de hak verdiğin bir şey var. Evet ya, ben bunları ne yapacağım? Ama o soruyu düşünerek, defterine yazarak kendine çözümler, cevaplar aramaya başlayabilirsin. Ama burada benim söylemek istediğim şey, yaratım deyince, yaratıcılık deyince ki bununla ilgili de podcast'in en en başlarında bir bölüm var. Bizim en çok düştüğümüz tuzak kafamızda yaratıcılıkla ilgili çok büyük hedefler ve çok büyük anlamlar var. Yani ben Picasso gibi tablo yapamıyorsam, işte neydi Apple'ın, işte Steve Jobs gibi işte iPod'u falan tasarlayamıyorsam, şunu yapamıyorsam falan yaratıcı değilmişim gibi zannediyorum. Halbuki öyle bir şey değil yani. Yaratıcılık öyle hani evin dışına çıkmana bile gerek yok. Günlük hayatta, ev işlerinde, mutfakta, her yerde sürekli yaratıyoruz. Bunu kendine öğretmek ve hatırlatmak zorundasın. Yoksa bütün bütün bunları görmezden gelirsen ya ben de zaten ne yapıyorum ki falan deyip kenarda durmaya devam edersin. Geri dönmek isteyeceksin. O konforlu sandığın alana, alıştığın, bildiğin yere. Korkma, yüzleş ve devam et. İsteklerin için inat et. Yıkmaktan, bozmaktan, yeniden yapmaktan korkma. Dibe vurabilirsin, acı verir ama yeniden başlayabilmek için en iyi yerdir dip. Evet, yine bir ürün yerleştireceğim. Seth Godin'in Dip kitabından bir bölüm yapmıştım. O da o dipte neler olup döndüğünü, neye yaradığını, o süreçleri çok güzel anlatan incecik bir kitap. Bence okunması da çok yani faydalı olabilir. Bu geri dönme bizim bir mail ettiğimiz bir şey. Az önce Adem'in terapilerinden bahsettim, yani birkaç seansta bir tamam bu benim son seansım ben gidiyorum falan diyor. Çünkü kolay bir şey değil. Dönüşmek, eski alışkanlıklarını bırakmak, kendini yeniden inşa etmek çok konforlu bir şey değil. Ve ara ara şey diyorsun. Ya ne kadar rahatmışım.
Rahattın belki ya da öyle zannediyordun. Ama dönüp bir düşündüğün zaman zaten çok rahat, çok mutlu, çok iyi olsaydın bugün burada olmazdın. O bilgileri almazdın, o terapiste gitmezdin, bu podcast'i dinlemezdin. Demek ki seni rahatsız eden, içeriden gıdıklayan bir şeyler var ki sen de başka bir taraflara doğru geçmeye çalışıyorsun. Burada belki kendine şunu hatırlatmak. Evet, arada böyle şeyler gelip gidebilir, beni yoklayabilir, ara ara mola vermeme neden olabilir ama yol devam ediyor ve en hayat kurtarıcı bilgi, bu yolun bir geri dönüşü yok. Gidip bir yere ben farkındalıklarımı geri bırakmak istiyorum, bozdurmak istiyorum, acaba değiştirebilir miyiz falan diyemiyorsun. İyi ki de diyemiyorsun. Yani yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama bu konforu bozup yola devam etmek bence hayatı, sadece kendi hayatını değil, dünyanın böyle iyilik kumbarasını dolduran, taşıran ve dünyayı güzelleştiren bir şey diyerek bu son notumu da paylaşmış oldum. İşte az önce söylediğim gibi bu seslendirdiğim cümlelerin hepsi tüm varlıkları bence ilgilendiriyor. O yüzden kadınlar dediğine bakmayın. Eğer ilginizi çektiyse o kitabı da biraz el altında bulundurmak, arada birkaç sayfasını okumak güzel gelebilir. Ama çok karışık, çok kompleks falan diyenleri de anlıyorum. Yani herkes her şeyi de okumak zorunda değil diyerek bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.